Sevgili Ufuk Tarhan da bizimle birlikte. Günaydın, hoş geldiniz efendim.
Günaydın, hoş bulduk.
Ee, biraz geleceği de konuşacağız ama günlük...
Şimdi Türkiye'de gerçekleri, geleceğin gerçekleri en iyi konuşan kişiye ben vereyim.
E,
Ben şimdi önüme kağıdı açacağım. Hocamın dediklerini not alacağım.
şuradan böyle.
Çünkü öğrenmeden öğretmek mümkün değil.
Vallahi ben de alacağım.
Birazdan da öğrencilerime sizin vereceğiniz müjdeleri ve riskleri anlatacağım. O yüzden buyurun hocam, söz sizde.
Evet, evleri çok hocam.
Bir şeyler de var ama değil mi?
O hanım, ben verdim size sözü, buyurun.
Biraz sert ta- tahminler de var. Ben şöyle kitabını şu tarafa göstereyim de.
Evet, şimdi evde kal kitap oku hashtag ile bunu hakikaten okunsun.
Evet.
Çünkü iki bin on yedide yazdım ama yıllardır, on, minimum on senedir birçok bugün artık herkesin aa şöyle oluyor böyle oluyor dediği şeyi söyleye geliyorum hakikaten.
O zaman da
Benim de işim o, yani nasıl tarihçiler geçmişe dönüp bakıyorlarsa ben de gelecekte neler olabileceğini bilgi haline dönüştürmeye çalışıyorum.
geleceğe doğru. Ne olacak peki hocam? Ne,
Şimdi şöyle aslında ha
nasıl gidiyoruz bir de yani? Dünya olarak da Türkiye olarak da.
ya şöyle bir kere sakin bakalım, yani temkinli bir, bir iyimserle konuşuyorsunuz şu anda.
Öyle.
Temkinli bir iyimser olarak konuştuğumun altını çizeyim. Bir de süre kısıtlı olacak, e, söyleyeceğimiz bir, bir sürü şeyi unutabiliriz. on sekiz Mart'ta ufuk tarhan nokta com'da çok kapsamlı bir yazı yayınladım. Ee, ve korona öncesi ve korona sonrası ne olacak diye detaylı bir inceleme yapmaya çalıştım.
Hmm, bende de var. Sonrası.
Her gün de geliştiriyorum o yazıyı ekleyerek. Çünkü olan biteni hepimiz bir görev taksimi yapmalıyız. Bir grup şu anda krizin işte e, e, ekonomik tarafını,
Ekonomik tarafını.
Sağlık,
sağlık tarafını, bir sürü şeyini konuşuyor.
eğitim.
Ben, evet
Psikolojik tarafını değil mi?
Biz eğitim tarafı.
aynen eğitim. Ben de daha makro bakarak bu kriz sonrası ya sonra, yani korona ya sonra kısmına geleceğim. Peki bu her şey diyelim kriz önlendi, birçok kayıplar oldu. Bir yeni bir döneme geçtik. Artık o gerçekten yeni dönem olacak. Ve bugünkünden farklı olacak, çok beylik bir laf. Evet. Mutlaka bunun izleri olacak. Şimdi bir günde neredeyse, daha önce bu olmaz, fantazi yapıyorsunuz, fantastik konuşuyorsunuz denen bütün durumların içine girdik. Yani herkes şu anda bir webinar uzmanı oldu. Uzaktan eğitim ve uzaktan toplantı ve evde çalışma. Ben evde çalışma dediğimde aklı fikri en açık olanlar bile yok canım filan. Ben de artık son zamanlarda hakikaten bu düzen böyle gidecek galiba. <laughs> Yani ne zaman olacak bunlar diye.
Hocam doğru yoldaymışsınız. Gençler bile haftada dört gün çalışalım, beş güne ne gerek var demeye başlamıştı yani.
Ee, yani zaten ona geçmiştik.
Tabii.
Şimdi mesela bugün sabah gelirken haber kanallarında dinliyorum. Daha dün bir, bugün iki, bugün ilk ders yapılacak. Bütün özel okullar, devlet okulları hepsi birdenbire televizyona ve şeye geçtiler. Bir haftada
Evet. Tabii.
Ne kadar güzel.
inanılır gibi değil, değil mi? Türkiye gibi altyapısının artık e, çok yetersiz olduğu bir ülkede bile geçmeye başladık.
Ah, şimdi gerçeklerin gününe başladık bugün.
Güzel.
Hoş şu anda tam şey değil ama bu gerçekten bir online değil ama E, herkes buna geçti ve bu bir günde oldu. Şimdi bunun getirdiği bir sürü başka e, sıkıntı ve fırsatlar
Sıkıntılar olacak.
Fırsat var.
olacak. Yani birçok yeni alan var. Daha az çalışacağız, daha az birbirimize dokunacağız. Haberlerde dinlediğim şuydu, daha dün bir bugün iki dediğim bir, bir sürü öğretmenin e, iş akitleri ya feshediliyor ya ücretsiz izne çıkarılıyorlar. E çünkü çocuklar artık şimdi niye yapıyorlar dediğinizde de öbür tarafın e, yüklen, evet. yüklendiği sorumluluklara bakıyorsunuz. Dolayısıyla toparlayacak olursam corona son, sonrası dünya e, bizim aslında fütüristlerin, özellikle de benim, yani burada kendimin altını çizmek istemiyorum.
Hı.
Gidip internette araştırıp okusunlar ve dinlesinler diye söylüyorum. Söylediği şekilde olacak. Yani dijital medeniyetler çağına geçtik. Maalesef böyle bir şeyle geçtik ama hani maalesef demeyeceğimiz neyle geçebilirdik acaba? Bir savaş mı yapmak lazımdı filan.
Tabii canım.
Bu arada yani dolayısıyla bu tetik bir şekilde kasıtlı bilmem ne komplo öyle böyle dünya şu anda corona sonrası dijital medeniyetlere geçişin bir e, tatbikatını yapıyor.
Gönüllü yapamayacağımız bu işi böyle hep kapısında.
Tabii.
Bir simülasyon yaşıyoruz. Herkes önce düşüncelerini, bakış açısını temize çekecek ve bundan sonraki bakış açımızla e, dikkat edin, birdenbire küfür kıyamet giden kanallarda şimdi ne kadar olumlu şeyler.
Oh ne güzel.
Önceden şu, onu yapmam, bunu yapmam diyenler ben sizin için ne yapabilirim, ne paylaşabilirim?
Tabii.
Bir anda e, yazılımcılardan bir sürü mesaj geliyor. Şöyle bir aplikasyon yapsak nasıl olur falan diye. Çözümcül düşünmeye, yani rekabet değil, paylaşımcı olacağız diyorduk. Bu sosyal medyayla falan aslında gençlerin kafası ona.
Otonom ve anonim olacağız değil mi hocam inşallah?
Aynen e, ve otodidakt diyorduk mesela, hepimiz kendi kendimize öğreneceğiz diyorduk, hibrit yaşama geçeceğiz diyorduk.
Yeni dayanışma modeli.
Şu anda hep bu, bu kavramları yaşıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, biz aslında şu anda bir tatbikatta olduğumuzu düşünüp, bir simülasyon olduğunu düşünüp, bundan sonra da onun içinde ilerleyeceğimizi, bugün paldır küldür düştüğümüz düzenin içinde ilerleyeceğimizi artık kabul ederek, algılayarak o yeni dünyada ne yapabiliriz diye düşüneceğiz. Yani ben bilmiyorum nasıl bir
Tabii bu
Yok
şey gidiyor.
girizgah
çok iyi, çok iyi.
Ben aslında girmiştim biraz.
küçücük bir ara verelim.
<laughs>
Küçücük bir ara verip hemen geleceğiz. Hızlıca çıkmak istiyoruz. Herkes hızlıca çıkmak istiyor.
Böyle şey gibi izliyorum. Hani başka bir yerde bir şey oluyor da ben de seyrediyormuş gibi hissediyorum. Hala o kadar yüzeysel bakıyoruz ki bu olan bitene.
Tabii.
Yani dünya, yani dünyanın
Film izler gibi değil mi?
Film seyrediyormuş.
bütün en ufak köşesini bile etkileyen bir durumun içine girdik ve bundan asla hafif sıyrıklarla falan değil. Yani bayağı değişmiş olarak geçeceğiz. İnsanlık dönüşüyor. Transhümanizm dediğimiz şey oluyor şu anda. Yani insan olarak bugüne kadar bu sistem iyidir, şunu yapmalıyız dediğimiz her şey değişiyor. Bakın bundan önce, bu duruma girmeden önceki kri- kriz dediğimiz şeyler, işte orada savaş oluyor. Terör, Göçmenler, deprem korkusu, doğal afet, iklim krizi, küçücük çocuklar çıkıp artık diyorlardı ki sizden nefret ediyoruz büyükler ve politikacılar. Çünkü yalancısınız, çünkü bizim üstümüze feci bir gelecek atıyorsunuz ve ne yapılması gerektiğini biliyorsunuz ve yapmıyorsunuz. E, bu şimdi neden oldu bilmiyorum ama öyle mi böyle mi gibi bir duruma düştük.
Hocam Halep bombardımanında vefat eden küçücük çocuk ne dedi? Allah hepinizi şikayet edeceğim dedi.
Aynen.
Hatırladınız mı yani?
Şimdi siz bu nasıl oluyorsa hani o konulara girmeyelim ama sistemi her ne dönüştürme gücüne sahipse o dedi ki ha siz aklınızı başınıza almıyor musunuz? O zaman alın bakalım. Şimdi dünya takkesini önüne koyup düşünmek durumunda. Bu gerçekten çok önemli bir süreç. Ve bakın daha biri, Türk, biz en azından Türkiye birinci haftasını geçirdik. Dünya da aslında hmm. paralel durumda yeni yeni idrak etmeye başladı. Şimdi daha ekonomisini, para pul tarafını, üretimini bilmem neyini konuşuyoruz. Bakın not edin, bir ay sonra bu programa gene katılırsak çok daha farklı şeyler konuşacağız. Çok daha dramatik şeyler konuşacağız. Bakın bu hafta gittik, stokları yaptık, evlere koyduk. Şimdi bir hafta ben mesela hiç ömrümde yemek yapmayan birisi işte fava yaptım, öbürü bilmem ne yaptı.
Elinize sağlık hocam.
Aile fertleriyle oturduk falan gibi.
Nerede? Nerede?
Böyle bir hafif tertip, değişiklik, evde de çalışmak istemek nasıl, işte onu deniyorum, bu, bu geçti.
Yani değişik yapıyoruz.
Şimdi bakın bu hafta sıkıntı başlayacak.
Evet.
Hep çok teşekkür ederiz sağlık personeline, sağlık hattında çalışanlarına.
Psikolojik olarak tabii değil mi? Tabii, tabii, tabii.
Ama onların arkasında müthiş bir tedarik zinciri var. Şimdi o tedarik zinciri kopmaya başladığında, stoklar erimeye başladığında, mesela bugünden itibaren bile başladı. Sağlık personeline yardım edin. Şu vakfa bağış yapın. Şu malzemeyi yürütün. İşte şu maske bitiyor, bu ekipman bitiyor ve sadece koronavirüs hastası yok. Bir sürü zaten hasta var. Aslında to- bütün ülkelerde toplumların çoğu hasta. Yani e, uzun süredir bunu da konuşuyorduk. İşte suni gübreler ve kapitalist sistemin bizi ince ince zehirlemesiyle artık şekeri, kalbi, tansiyonu, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği olmayarak ölmek mucizevi bir şey. Dolayısıyla bu e, bir sürü insan zaten hasta. Onlarla ilgili sağlık tes- teşkilatının asla yetmeyeceğini biliyoruz.
Tabii.
Ekipmanların bitmeyeceğini biliyoruz. Şimdi bu hafta bunlar bitmeye başladığında, bunu karamsarlık olarak söylemiyorum.
Ama hazırlıklı.
Ben sonrasına bakalım diyorum ya. Şimdi yakın gelecekte evimizdeki alıştığımız şeyleri bulamayınca, evde hiç alışmadığımız bir annelik, babalık, çocukluk modeline geçtikse, sokağa çıkma yasağı konursa ki konacak herhalde, konmalı.
Olması da lazım.
Şimdi şu bizim yaptığımız bile olacak şey değil aslında.
Geç kalındı.
Dolayısıyla e, o zaman ne olacak? Evde bir sürü psikolojik, sosyolojik sorun. Mesela madde bağımlısı bir çocukla işte bir evde ailenin yeni yeni tanıştığını görün.
Ya.
Birçok şu anda detay, hani şeytan detaylarda gizlidir deriz ya.
Herkes birbirine hal tavrını görecek.
Tabii.
Bu haftanın itibaren o detaylarla, ben bu arada yeri gelmişken e, görev yapmakta olan üretim bandında çalışan, çünkü o sağlıkçıların o görevleri yapabilmesi için arkada müthiş bir üretim ve dağıtım ve e, sistemin çalışması lazım.
Var.
Yani lojistik hattında, güvenlik hattında çalışan herkese çok teşekkür etmeliyiz.
Hı.
Yani şu anda sistemi durdurmayan, işte elektriğimiz kesilmiyor, suyumuz kesilmiyor.
Evet. Tabii.
Daha bir şey fark
Tabii.
Marketlerimizde hala var, doğru.
etmedik.
Yani kritik altyapı sağlam.
Alışkanlıklarımıza henüz dokunmadı hiçbir şey.
Tabii.
O yüzden bu sosyal devlet dediğimiz şeyin çat diye gelmesi lazım.
Ah.
Universal Basic Income diye yıllardır konuştuğumuz e, evrensel e, temel gelir dediğimiz herkesin maaşa bekle bağlanması lazım.
İzleyiciler yazıyor. Temel gelir. Ödenek.
Bu can korkusu, mal korkusunun bir yerde stabilize edilmesi lazım ki otursun gençlerimiz. Bir de size öneriyorum Ahu Hanım ve bütün programcılara öneriyorum. Biz hala dinozorlar olarak oturduk, bakın konuşuyoruz.
Yok, estağfurullah.
Ne oldu, ne bitti? Bir, biraz gençleri dinleyelim. Gelsinler, onlar bize anlatsınlar.
Doğru.
Ben aslında ben aslında e, söze girdiğimde korona
Çünkü onlar bu yükü taşıyacaklar şimdi. Hard skill. Yani bizim aslında en büyük yapmamız gereken şey gerçekten yeniden insan olduğumuzu hatırlamak.
Temel.
Evet. Temel eğitim.
Ve temel ihtiyaçlarımız nedir?
Evet.
Örtünmek, barınmak, yemek, içmek, çoğalmak, sosyalleşmek filan. Hani ilkokula girdiğin an bunu öğretirlerdi. Eskiden, şimdi öğretiyorlar bilmiyorum.
Doğru.
Bunlara geri döneceğiz. Bunlar için gerekli ve yeterli şey nedir? Ve bunu nasıl paylaşabiliriz? Şimdi olumsuz senaryoları bir tarafa bırakırsak benim bu süreç için e, kendimce yapmak istediğim öneriler var. Yani bir kere bir lütfen şefkat duygusunu her sıkıştıkça devreye alalım. Yani bunlar böyle çok romantik laflar değil. Bunları böyle diye diye bu hale geldik.
Hocam doğru. Doğru, doğru.
Evet.
Doğru, doğru.
Lütfen şefkat duyun.
Doğru, doğru.
Saygı, sevgide, yani sevgi böcekliğini bırakalım bir kenara, saygılı insanlar, saygılı insan da değil. Yani masaya da saygı. Şimdi biz bunu kırsak bu da bizim elimizi keser.
Bireyler olarak.
Bir canlıya bir şey yaptığımızda o da bize. Onun için saygı ve şefkat bu dönemin bize tekrar hatırlatmak ve uygulamak zorunda olduğumuz en önemli insani duyguları.
Bir de paranın satın alamadığı şeyler.
Ev dediğiniz şey küçücük bir yer, bir oda, bir
Evet.
Değil mi? Şimdi belki onlar da değişecek.
göz.
Bütün bunun
Yani tabii.
Evet.
sonucunda ev mimarileri, şehir mimarileri, bunların değiştiğini göreceğiz mi?
Tabii tabii. Şimdi bakın mesela hep ne diyorduk? E, diyorduk ki insanların bu kadar çok işe gitmesi gerekmeyecek. E, bütün ofisler boş şu anda. Bütün plazalar, bütün ikinci evler, üçüncü evler, üçüncü arabalar, ikinci arabalar.
Evet.
Her şey boş.
Hocam.
Ve bunlar elektrikli olacak ve bunlar yenilenebilir enerjiye de.
Belki evler müze olmaktan vazgeçecek.
Mesela plazaları, plazaları mutlaka belki çalışanlarına ev olarak sunacak, az sayıda çalışanlarına.
Vermeli.
Yani bütün o toplantı mekanları boş, deli gibi taşa toprağa yığdığımız her şeyi başka türlü değerlendirmemiz gerekecek.
Evet.
Bu bir. Şu anda bizim ve bütün devletlerin ama özellikle bizimkisi gibi devletlerin mutlaka deli gibi teknoloji altyapısına bütün kaynaklarını seferber etmesi lazım.
Ve bilime yatırım yapmak.
Çünkü eğitim de artık onunla olacak, gördük.
Olacak.
O yüzden evde geçirdiğimiz bu süreleri oturup işte bütün gün televizyona şuna buna kitlenip e, olumsuz şeylerle, yani psikolojik olarak bunların etkilerini artık hepimiz öğrendik.
Tabii.
Beyni ve davranışı, tutumları nasıl dönüştürüyor. Onun için şunlara bakabiliriz. Mesela bizim Kagider'den bir arkadaşımız oturdu, e, bir e, biyolog, e, moleküler biyoloji uzmanı. Bakın hiç bunun haberi olmadı. Çok oldu da az oldu.
Az oldu.
Mesela test kiti icat ettiler.
Evet, evet.
E, Pınar Akalın.
Çok hızlı genç
Bravo.
E, dolayısıyla bir takım gençler üç D printer'la, Erdil Yaşaroğlu'nun da içinde olduğu bir grupla üç D printer'la kıtlığı başlamakta olan maskeleri üretmeye başladılar.
Boğaziçi'liler, evet çok hızlı üretiyorlar.
Bir birçok genç bana mesaj atıyor LinkedIn'den, şuradan buradan. E, hocam şimdi marketlere gidilemiyor, gelinemiyor. Evlerde bir sürü yaşlı insanlar var. Mahallelerle tekrar şey yapabilir miyiz? Acaba kooperatif, mesela dijital kooperatifler başlamak durumunda ki birileri topluca alsın ve toplu dağıtsın.
Topluca dağıtmaz.
İngiltere'de bir uygulama başlamış. Dün bir televizyon programında gördüm. Next Door diye komşusunun, herkes giriyor lokal olarak mahallelerin işte kendini kaydettiriyorsun. Kimin neye ihtiyacı var, kimin de ne fazlayı paylaşıyor, o onu paylaşıyor.
Fazlası var. Paylaşmacı.
Yani paylaşım ekonomisi evet.
Paylaşım ekonomi.
Müthiş veya paylaşımlı yaşam biçimi, kiralama, yerinde azıcık kullanma ekonomisi ve bununla ilgili düzenlemeler başlayacak.
Tabii. Biz üniversitemizde başlattık hocam bunu. altmış beş.
Hocam.
Efendim kriz diyor ki, evet şimdi not almıştım.
Tarım diye soranlar var. Tarımı ne yapacağız? Şehirciliği ne yapacağız?
Şimdi kriz diyor ki, bak ben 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 diyordun. Ee, bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasınlar filan, hani her ülkede var. Şimdi gördünüz mü? Kendi ülkenden kaçamıyorsun. O hani para pul biriktiren, eşyalarına pırlanta dikenler, e buraya bir şey olursa başka yere kaçarım diyenler.
Şehrinden bile çıkamıyorsun.
Bak herkesin sınırı kapandı. Şimdi hiç kimse birbirini istemiyor artık, gelme diyor. Dolayısıyla bu kriz dedi ki benden bize geçeceksiniz. Artık bütünsel bakacaksınız. O meşhur laf vardır ya, bir yerde kelebek kanat çırpınca ta dünyanın öbür tarafında fırtına, tufan olur.
Evet. Fırtına.
Hah, işte onu tam yaşıyoruz şu anda. Dolayısıyla bütünsel düşünmek zorunda olduğumuz, benden bize geçmek zorunda olduğumuz ve bunu da birebir deneyimlediğimiz bir dönemdeyiz. Geç, şu ana kadar yaptıklarımızla Einstein'ın o lafına taparım. Bugünün, bugünü yaratan sorunları, yani bu düşünce kalıplarıyla geleceği çözemeyiz. O problemleri çözemeyiz diye. Bambaşka bir kafa ve bakış yapısına dünyacak geçmemiz lazım. O da biz düşünüyoruz. Bakın ona dokunmasın, buna dokunmasın.
Evet, tabii.
Şimdi buradan nerelere geleceğiz? Bu krizi atlattık, atlatmış mı olacağız? Zaten gitmekte olan ve şu anda bir dönem için donduğunu varsaydığımız büyük insanlık dramları hala. Ne oldu birkaç gün önce haberlerde yedi yirmi dört izlediğimiz o göçmenler?
Evet.
Göçmenlerle.
No, ne yapıyorlar onlar? Evsiz, barksız, yurtsuz kalmış milyonlar ne yapıyorlar?
Evinden barkından uzakta, orada burada serpilmiş, oraya gitti çare arıyor, burada kurtulacağım, orada çalışırım, gelecek var diyen herkes hiçbir yerde geleceğin olmayabileceğini gördü. Onun için ilk önce kendi içimize dönerek, herkes sonra kendi ülkesine dönerek en ufaktan en uzağa kadar, Mars'a da kaçılamıyor henüz.
Evet.
Hepimiz birbirimize online'da bağlanamıyoruz. Kriz dedi ki bir oturun, bunları temize çekin. Şimdi o temize çekme sırasında hızlıca, yani bu krizi atlattık deyip lay lay lom devam edersek ki hiç zannetmiyorum öyle bir şey olacağını.
Ay umarım ama öyle olacak gibi korkuyorum hocam.
Bu yok yok mümkün değil o. Olsa bile bir daha bir daha bir daha bir daha şey yaparız. Seferberlik çok doğru bir tanımlama. Yani tekrar bütün herkesin gelip bu bilim kurulu filan, yani siyasetmiş, politikaymış, bunların paraymış, pulmuş, ekonomik değerlermiş.
Bir anlamı yok.
Bugün konuştuğumuz hiçbir parametreyi blockchain'de, kripto parada ya da başka yeni düzeneklerde konuşmamızın bir manası yok.
Evet. Tabii.
Para yiyebiliyor muyuz? Pırlanta altın yiyebiliyor muyuz?
Yüzde yüz.
Öyle bir şey yok.
Hisse senedi
Paylaşacağız. Bakın şu anda bile başladı. Benim iki evim var, kirasını almayacağım diye insanlar birbirine mesaj atmaya başladı. Ee, bu binaların ayrıca kullanılacağı bir alan, büyük kıtlık başlama riski var. Orada da dijital çiftlikler ya da şehir çiftlikleri dediğimiz şeyleri gençler ve hepimiz geliştireceğiz. Yani tarım filan, onların hepsini mahvetmiştik ya. Şimdi hem geleneksel tarım, tarım yeniden güçlenecek ya da güçlenmeli ama hem de bu çok kalabalığız artık.
Şehirde üretmeye başlayacağız.
Onun için çok daha basit, yalın beslenme, yani beslenmek aslında bizim enerjimizi sağlamak için.
Tabii.
Oralara inip minimal seviyede hep o dediğimiz tabletler, konsantre içecekler var ya, bakın görün, onlar dağıtılacak halka.
Tabii doymak için yaşayacağız yani.
Çünkü sadece doymak için yaşamak zorunda olacağımız, bakın şu anda dün bir alışveriş merkezine gittik, alışveriş yapmak zorundaydık.
Evet. Tabii tabii.
E, hala insanlar bu sefer de plastik eldiven e, şeyi çöplüğü. Bütün arabaların oralara at, bir akıllanmamız lazım artık.
Ya hakikaten çok ayıp bunlar hakikaten.
Bunu zorla yaptıracak bu kriz bize.
Yerlerde maskeler, şey.
Nesneler diyoruz ki test, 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 test. Niçin o testleri insanlar öğrenecek ama makinalara öğretiyoruz? Aslında şu anda yapay zeka deli gibi test sonuçlarından bilgi biriktiriyor, öğreniyor ve bundan ayrıca başka bir sürü şeyi de öğreniyor ve bundan sonraki kesinlikle olacak diğer krizler için ne yapılabileceğine dair e, algoritmalar geliştiriliyor.
Doğru. Doğru, doğru.
Biz insanlarla birlikte, yani o hibrit dediğimiz yaşam.
Evet.
Şehirler akıllanacak, hepimize çipler takılacak. Şimdi herkesin aman gene çıktı bu kadın çip mi oralara getirdi lafı diyecekler.
<laughs>
Yo hocam.
Bu olmak zorunda çünkü bizim sağlık kontrollerimizin yapılması
Tabii, tabii.
Tabii ki,
Ahu
gerekiyor artık.
tabii ki. Yani termal kameralar çok ilkel kalacak
Hanım'ın önünde bulunan benim kitapta yazıyor bu.
Evet, aynen.
ileride, değil mi?
Tabii İktisattan Çıkış
Var değil mi? Var.
Şehir,
kitabında hocam ben bahsettim.
Şunları şöyle koyuyorum, herkes görmeyen
Upgraded insan
tabii.
kalmasın vallahi.
geliyor. Yani çip takılmış, performansı bir türlü yükseltilmiş, kafa performansı da yükseltilmiş, uzaktan takip edebilen insan türü.
Evet. Aynen. Yani yetkinlikleri.
Evet yani bu.
Şehirler akıllanmak zorunda.
O kadar çok gidip gelmeler, bulunmalar filan bunlar azalacak. Bununla birlikte birçok sosyolojik, psikolojik destek ve yeni
Hmm.
Yüzde yüz.
yöntemler gerekecek. Yeni yaşam biçim formları, yani aile, çekirdek aile filan değil, çok farklı formlara geçebileceğiz artık. Zaten üretkenlik de biliyorsunuz müthiş düşüyor.
Evet.
Onun da sebepleri işte bu beslenmemiz filan, stres, şu bu. Yani dünya aslında e, benden bize geçip arınma döneminde, o sırada olacak yine insan, kötü insan aklının oluşturduğu şeyler. Mesela siber güvenlikle ilgili çok ciddi savaş şeylerimiz olacak. Kimyasal savaşlar edeceğiz, siber savaşlar edeceğiz. Hani büyük neydi bizi gözetliyor dediğimiz
Abi,
Büyük abi.
o
Big Brother.
birader.
gözetleme şu anda mesela herkes bir telekonferans yapıyor değil mi? Hepimiz deli gibi orada ekran paylaşıyoruz, form paylaşıyoruz. Nasıl bir bilgi toplanıyor aşağıda biliyor musunuz?
Tabii.
Ben
Bütün bunlar kategorize ediliyor filan.
İsrail başlattı zaten bunu.
Yani çipleneceğiz, siber meseleler, siber güvenlikle deli gibi uğraşacağız ve e, gözetleneceğiz dijital olarak. Dolayısıyla seferberliğin bir tanesi bugünü kurtarmakla ilgili olmalı. Bir tanesi de gelecekle ilgili, yani nasıl bilim kurulu kuruldu, gelecek kurulu da kurulmalı ve onun içinde alt bileşenler olarak hepimizin deli gibi buna katkı
Kafa yok.
ben bununla ilgili bir anımı
vermemiz gerekiyor.
Tabii
Yani tek,
anlatabilir miyim?
lütfen.
teknoloji yatırımını yalnız çok çok çok
Bun,
Çok
arttırmamız lazım.
bundan altı yedi yıl önce
acil yani. Tek kaçınılmaz.
Mesela şu anda hazırlıksız yakalandık ve hala manuel yapılması gereken, insanın yapması gereken
Google'ın... Evet.
Doğru.
işler var ya. Bunlar için de hibrit lafını herkesin öğrenmesi lazım. Hemen pat diye zıplayamayacağız.
Tabii tabii.
Olmaz tabii, doğru.
Diyeceğiz ki bu dönemde evet hakikaten bak böyle bir şey varmış artık. Ne olacak? Konvansiyonel, yani bir teyzeciğim şifreni alayım gidip paranı çekip getireyimler başlayacak. Böyle güven ve saygı duymamız gerekecek.
Başka çare yok zaten.
Dolayısıyla başka türlü. Ondan sonra ama bundan öğrendiğimizle de ha böyle bir şey olduğunda bir daha o insanlarla acaba nasıl çözeriz ya da bin türlü sorun yaşayacağız dedim ya, bu haftadan sonra daha çok göreceğimiz, aa bu da nasıl yapılacakmış ya da şu nasıl olacakmış dediğimiz şeylere kafa yoracağız ve onlara çözüm üretmeye başlayacağız ve lütfen artık oralara bakalım.
Ama güven sorunu.
Yani ne yapmıştık, kim ne oldu, kavgacı değil, artık kavgacı değil, nasıl, ne sorun olabilir ve biz bunu nasıl aşabiliriz?
Uzlaşmacı.
Şu dönemi yaşayacağız bir dönem, sonra ilerisine geçeceğiz.
Hocam bir cümle daha ekle.
Hani bir meşhur anekdot vardır işte uzay e, şeyinde, aracında Amerikalılarla Ruslar bir rapor yazacaklar ama tükenmezin e, işte yer çekimine göre hani mürekkebinin akmadığını hesaplamadıkları için bir türlü yazamıyorlar, yazamıyorlar <laughs> e, ve bununla geri dönüyorlar. Sonra çözüm geliyor. Amerikalılar milyonlarca dolar vererek onun e, yer çekiminde de etkilenmeyen mürekkepli
Hı.
Mürekkep yapıyor.
kalemi icat ediyorlar.
Ee, Ruslar çıkarıyorlar kurşun kalemini çat diye yazıyorlar.
Kurşun kalem var. Ben de onu diyecektim. Kurşun kalem varken ne gerek var ya?
Şimdi biz kurşun kalem dönemine bir döneceğiz. Yani ne bizim için gerekli, neye kaynaklarımızı hakikaten aktarmalıyız, onu keşfedeceğiz, onu uygulayacağız.
Çok iyi.
Bir daha yavaş yavaş inşallah daha akıllı, iyi
En basit, en naif hal.
Bir şey daha söyleyeceğim.
insanlar olarak ilerleyeceğiz.
Keyifli
Yetmedi bugün süre
Bir şey.
Çok teşekkür ediyoruz.
bence ama.
Ee, daha herhalde konuşmaya devam edeceğiz. Ayağınıza sağlık. Buralara kadar zahmet verdiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Yarın yine birlikteyiz.